Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar, bugün cin mısırından orijinal mısır cipsi yapacağım. Bir su bardağı cin mısırını haşlıyoruz. Ve içine şöyle bir adet soğanımı küp küp doğradım ve iki diş sarımsağımı ilave ediyorum. Burada da baharat karışımım var. Kekik, tuz, e, kırmızı biber, pul biber, karabiber, kimyon ve biraz da zeytinyağı ilave ediyorum. Blender'dan geçireceğim. Mısırlarımı çok az bir şekilde blender'dan geçirdim. Hepsini geçirmek, ezmek istemiyorum. Yerken ağzıma gelsin istiyorum. Şimdi kaşık yardımıyla tepsime koyacağım. yüz seksen derece fırınıma gönderiyorum. Evet, krakerlerim, cipslerim artık hangisini dersek oldu. Evin için tabii nefis bir koku sardı. Şuradan bir tanesinin tadına baktım. Tadı gerçekten o kadar güzel, o kadar harika ki kesinlikle yapın. Mutlaka <laughs> yapın, mutlaka deneyin yani. Ee, tek şey noktası, cin mısırını yapacağımız zaman önceden kuru bakliyat gibi mutlaka önceden ıslayalım. Yoksa haşlanması uzun sürüyor. Tadı gerçekten çok harika olmuş ya. Hmm. Mutlaka deneyin. Gerçekten çocuklarınız da bayılacak. Benimki deminden beri dolaşıp duruyor zaten burada. Tadı çok güzel. Bir su bardağı mısırdan kaç? on iki on üç adet çıktı bu şekilde. Bu arada aşırı doyurucu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.